İzmir Eşrefpaşa'da eski yıkılan Hasan Sağlam Öğretmen Evi'nin hemen yakında aşağı inen bir merdiven var. Damlacık Mahallesi'ne gidiyor. Bu merdivenlerin yanı başında iki tane sütun kaidesi var. Bunlar yıllardan beri burada. İki adet sütun kaidesi. Evet, bakın. Bunların nereden geldiği az çok belli. Sanırım şurada da bir sütun kaidesi var. Otların arasında kalmış. Evet, üçüncüyü de bulduk. Üçüncü de burada. Bunlar dediğim gibi hemen yakında Roma yolu var. Roma yoluyla bağlantılı olabilir ya da apayrı bir buradaki Roma dönemine ait bir binaya ait olabilir. Taşıma yoluyla geldiğini sanmıyorum. Evet. Burası da yine burada herhangi bir önlem alınmamış. Otların arasında kaybolmuş antik değerlerimiz.